Sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde açı çeşitlerini göreceğiz. Şekilde görüldüğü gibi değişik açılarımız var. Birincisi dar açı, ikincisi dik açı, üçüncüsü geniş açı, dördüncüsü doğru açı. Şimdi dar açı dediğimiz zaman doksan derecelik açıdan daha küçük olan açılara biz dar açı diyoruz. Şurada gördüğünüz gibi şu açı doksan dereceden, şu açı da doksan dereceye eş açı olduğu için dik açıdır. Dik açıları diklik işaretiyle gösteriyoruz. İki ışının arasına bir kutu yapıp arasına nokta koyuyoruz. Bu diklik işareti dik açı, burası dar açı. Dik açıdan daha geniş olan açılara, daha büyük olan açılara geniş açı diyoruz. İşte şurada gördüğümüz gibi. Bir de yüz seksen derecelik iki ışının oluşturduğu açı var ki buna da biz doğru açı diyoruz. Şurada hemen bunları da boyayalım olmasa. Evet, açılarımızı da boyadık. Dik açı doksan derecelik açı, dik açıdan küçük açılar dar açı, dik açıdan büyük açılar geniş açı, yüz seksen derecelik açı da doğru açı. Bir de şu açının kolu, ışın kolu, öbür ışın bir tur döndüğü zaman tekrar diğer ışının üzerine çakıştığı zaman buna biz tam açı diyoruz. üç yüz altmış derecedir. Aynı zamanda daireyi belirtir. Yani tam açımız üç yüz altmış derecedir. Yani tam açının içerisinde iki tane doğru açımız vardır. Hoşçakalın çocuklar. Sevgili öğrenciler, doksan derecelik dik açılarla ilgili açı problemleri göreceğiz. dört tane alıştırmamız var. dördü de dik açı. Burada gördüğünüz gibi bu dik açı, şu birinci kırmızıya boyadığım açı yirmi derece. Maviye boyadığım açı bu bölgeyi soruyorlar. Yalnız benim hemen burada dikkat ettiğim bir husus var. Mavi ve kırmızı açıların ikisinin toplamı doksan derece. Hemen bunu alışveriş problemi gibi düşünebiliriz. doksan T L param var, yirmi T L ile ayakkabı aldım, kaç liram kaldı? Veya doksan sayfalık kitabımın yirmi sayfasını okudum, kaç sayfa kaldı gibi. Hemen anladığınız gibi doksandan yirmiyi çıkarıyorum, yetmiş derece.
Şimdi yan taraftaki bu sefer doksan derecelik açı üç bölgeye bölünmüş. Mavi, kırmızı, kahverengi. Evet, burada üç açının toplamı doksan derece oluyor. Aynı yine alışveriş gibi düşünebilirim. doksan Y T L paramın on beş T L'si ile ayakkabı, otuz beş T L'si ile pantolon aldım. Kaç T L param kaldı? Ne yapıyorum? Önce harcadıklarımı buluyorum. Ana paramdan çıkarıyorum. Burada da doksan dereceden bilinen iki açıyı çıkarıyoruz. Bu kalan mavi açıyı buluyoruz. İşte burada olduğu gibi on beş ile otuz beşi topluyoruz. beş, beş daha on elde var. bir, üç, bir daha dört, bir daha beş, elli derece. Bu iki açının toplamı elli dereceymiş. Hemen doksan dereceden elli dereceyi çıkarıyoruz. Mavi bölgedeki açıyı buluyoruz. kırk derece. Burada ise şu küçük açıya A dediğimiz zaman burası diğer açı, maviyle gösterdiğim açı dört A'mış. Yani bunun anlamı bu açı bu açının dört katı. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. Burasına bir kat dersek burası bir, iki, üç, dört kat olur. Dolayısıyla doksanın içerisinde dört bir daha beş kat olmuş olur. Hemen işlemimizi hesaplıyoruz. doksan derecenin içerisinde bir, iki, üç, dört, beş kat var. Şunu şöyle düşünebiliriz. beş tane çikolata doksan kuruş, bir tanesi bulmak için ne yapıyoruz? doksanı beşe bölüyoruz. doksanı beşe bölüyoruz. dokuzda beş, bir kere bir kere beş, beş, kırkta beş, beş kere sekiz, kırk. Bu on sekiz derece şu küçük açımız, A açımız. Peki bu aradığım yerde bundan kaç tane var? Bunun dört katı olduğuna göre on sekizi dört ile çarpıyorum. dört kere sekiz otuz iki, elde var üç. yetmiş iki derecede bu aradığımız büyük açı olmuş oluyor. Şimdi yandaki şekilde doksan derecelik açı üç parçaya bölünmüş. Şu maviye taradığım dört A, kırmızıya taradığım üç A, kahverengiye boyadığımda iki A. Hemen dikkat ediyorum. iki kat, üç kat, dört kat. Bunları topladığım zaman iki kat, üç kat, dört kat, dokuz kat oluyor. Yine bunları biz istersek şöyle Kırmızı noktalarla alalım. Burası iki kat. Burası bir, iki, üç, dört kat. Burası bir, iki, üç kat. Bunları birer çikolata gibi düşünsek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane çikolata doksan kuruş gibi düşünürsek o zaman daha basit bir matematik problemine dönüştürmüş oluruz. Dolayısıyla burada doksan derecenin içinde dokuz kat olduğu için doksanı dokuza bölüyoruz, eşittir on derece A'lardan bir tanesi. E bizim aradığımız yerde dört tane olduğu için dört çarpı on eşittir kırk derece aradığımız yer olmuş oluyor. Açı problemlerinin ikincisinde aynı bu gördüklerimizi yüz seksen derecelik doğru açıda da görelim. Evet sevgili öğrenciler, şimdi yüz seksen derecelik doğru açı üzerinde aynı problemleri görelim. Şimdi açımızın biri yetmiş derece, öbürünü soruyor. Yalnız bu iki açı bakın hemen doğru açıyı oluşturuyor. Yani yüz seksen derecelik. Hemen burada yine yetmiş derecelik açıyı boyuyorum kırmızıya. Sorulan açıyı da maviye boyuyorum. Hemen burada dikkat edeceğimiz husus kırmızı ve mavi açıların toplamının yüz seksen derece olduğu. Dolayısıyla yüz seksenden yetmişi çıkardığım zaman sıfır, bir, bir, yüz on derece bu aradığımız yer olmuş olur. Şimdi gelelim ikinci probleme. İkinci problemde kırmızı açının olduğu yer, kırmızıya boyadığımız açının olduğu yere bir kat dersek, maviyle boyadığımız yere de iki kat diyoruz. Dolayısıyla bu mavi ve kırmızı açıların toplamı yüz seksen derece. Hemen yüz seksenin içine bakıyorum. Bu bir katlardan, şu bir katlardan küçükte bir tane, büyükte bir, iki tane var. yüz seksenin içerisinde bu çubuklardan bir, iki, üç tane. iki kat burada, bir kat da burada, üç kat. Hemen bunu toplamayla gösteriyorum. iki artı bir eşittir üç kat. Demek ki üç kat yüz seksen derece olduğuna göre ben yüz sekseni yüz sekseni üçe bölerek üç kere altı on sekiz, sıfır, sıfır aşağı indim. sıfır da üç olmadığı için buraya koyuyorum. altmış derece A açısı olmuş oluyor. Bizim aradığımız yerde şu büyük açı olduğuna göre iki A'yı bulmak için altmışı iki ile çarparız. iki çarpı altmış eşittir yüz yirmi derece. O zaman burası yüz yirmi derece. Şu kırmızı olan.